Ela vem pro baile funk querendo nos provocar. Solta o tamborzão pra brincadeira começar. Vira a cara pra parede.
Videonun başında da görmüş olduğunuz gibi bugün dedeyi bu eve getiriyoruz. Yalnız dedeyi bu eve getirmek pek kolay değil. Nedenini aranızda merak edenler var. Çünkü dedeyi bu eve getirmek için hard modda oynamamız lazım. Yani kesinlikle hard modda oynamamız lazım. Elimizden geldiğince bütün gayretleri göstereceğiz biliyorsunuz. Biz bu oyunun kurallarını biliyoruz. Şu güzelliğe baksana, şu tipe baksana. Ya bu var ya, yemin ederim yiyilir ya, yeriz ya, yeriz. Vallahi bunu yeriz. Videoya geçiyorum bak. Görüyorum. Bundan sonra yorum yazanların, beğeni atanları, özellikle yorum yazanların herkesin yorumlarını ekrana vereceğim. Bir sonraki videoda böyle göreceksiniz. Bilginiz olsun. Hepinizi çok seviyorum. Sizleri fazla bekletmeyeceğim. Ne yapıyoruz? Bir like atıyoruz. Bir de abone oluyoruz. Sizleri seviyorum. Hadi dedeyi bu eve çağıralım artık. Yes. Bu arada şunu söyleyeyim. Bu modda kesinlikle hiçbir bug işlemiyor. Bilginiz olsun. Onun için çok dikkatli olmamız lazım. Hard moddayız. Let's go. Nene aşağıda, nene çok hızlı. Bak ses verdiğim gibi göreceksiniz. Ne? Ulan jet gibi geliyor, jet gibi. Nene sakin ol. Bu oyunda ilk hedefim ne olacak? Tabii ki de Weapon Key. Weapon Key bulmadan hiçbir şeyi çözemeyiz. Hiçbir şeyi halledemeyiz. Nene baba baba gelişe bak, gelişe bak. İki götüme çiçeği. Baba baba. Yes. Dur tamam, gitmesi lazım. Burada bekleyelim, fazla heyecan yapmayalım. Bir tane tokadı yeter ulan. Tamam nene şimdi gitti. İlk işim ne olacak? Şu kitabı alayım. İlk işim oyunda kitap olacak arkadaşlar. Kitap çok önemli. Aşırı önemli. Allah belanı vermesin. Yavaş gel, yavaş yavaş. Oh my god, very good. Kapana az kalkatım. Ay. Oh my god, yes. Altıma sıçtım. Oh. Çok hızlı geliyor, çok. Gitti. <laughs> Gitti mi acaba? Gitmiş olabilir. Orayı açtım, yine buraya saklanayım, gelecek mi? Bu sese geliyor bu. Tamam gelmedi. Oh my god. Şu remote kontrolü alayım. Çok heyecanlıyım, aşırı heyecanlıyım. Aşağı ses verdim, o aşağıya gitsin. Ya var ya, Allah'tan başka bir şey isteseydim olacaktı. Bir pokey buldum. Oh my god, very good, yes baby. Oh am shit. Oh am shit. Oh am shit gelsin. Geliyor mu? Geliyor herhalde. Tamam tamam tamam, hallettim. Arkadaşlar otuz saniye, otuz saniye bak, öldükten sonra bu otuz saniyemiz var, tamam mı? otuz saniyede her şeyi hızlı bir şekilde halletmem gerekirken bu nedir arkadaş?
Aç şunu. Şunu alalım. otuz saniyemiz var. Her otuz saniyede bir gelip bak bir şey, bir işlem yaptıktan sonra silahı alacağım. Bir işlem yaptıktan sonra silahı alacağım. Weapon key'i alacağım öyle. Yoksa otuz saniye çabuk geçiyor arkadaşlar. Ne var burada? Tamam, car key buldum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Heyecanlandım. Bunu buraya at. otuz saniye geçmiş midir? Bence geçmiştir. Nerede lan? Şey... Ta- tamam bir dakika. Şimdi çıkacak. Tamam çıktı, çıktı, çıktı. Oh my god, oh my god, oh my god. Neden orada bu orada bu kadar yavaşladı? Tam Arkadaşlar gördünüz değil mi? Mermi içinden geçti. Bak bildiğiniz mermi içinden geçti. Bu modu yapan adama sesleniyorum. Şu mermi neden içinden geçiyor ya? Tamam relax. Eroş relax. Eroş sakin ol. Eroş sakin ol. Eroş sakin ol. O zaman neymiş efendim? Arkadaşlar karnına doğru vurmayacağız, tamam mı? Karnına doğru vurmayacağız. Bak yine geçti. Ya arkadaş ben bunu neresine vuracağım? Kafasından mı vuracağım? Çıldıracağım ya, çıldıracağım, vallahi çıldıracağım. Ayağından mı vuracağız? Gir şuraya. Şunu almam lazım. Ver şunu bak. Şuradan vursam tamam. Arkadaşlar şuradan ötürü vurmayacağız. Şuradan ötürü vurmayacağız, tamam mı? Oradan vurduk mu sıkıntı, tamam. Weapon key burada kal sen. Şunu alalım. Karkeyimiz de aşağıda. Arkadaşlar aşırı zor oluyor ya. Aşırı zor oluyor. otuz saniyede bir de kalkıyor ya. Dur tamam. Valanti takalım bakalım ne çıkacak. Aç bakalım. Tamam çekiç çıktı, çok güzel, şunu alalım. Çekiç de olabildiğince bu işi hızlı ve kıvrak bir şekilde halletmemiz lazım. Bir günümüz gitti ama yapacak bir şey yok. Bu arada uyanmış sesini alıyorsun zaten. Buranın içinde ne var? Tamam şu var. Arkadaşlar hızlı bitirmek için kapıdan kaçabilirim, bilginiz olsun. Şu an hedefim kapı arkadaşlar. Aç şunu. Bak ne kadar hızlı gelecek. Allah'ım ne kadar hızlı gelecek. Bak. Bak geliyor bak. Kapı kapalı, belki içeri giremez. Maalesef içeri girebiliyoruz arkadaşlar. Tamam güzel, burası güzel. Buraya kadar çok mükemmeliz. Biraz daha gitmesini bekleyeceğim. Böyle yavaşça bir çıkalım. Şimdi ona ona şaşırtıcı bir şey yapmam lazım. Şaşırtıcı bir şey yaptım, onu şaşırttım arkadaşlar. Weapon key'i almak için. Arkadaşlar bir vuracağız Weapon key'i, bir vuracağız. İşimizi göreceğiz, tamam mı? Gelsin. Gel bakalım. Neredesin hanımefendi? Nene gelir misin? Nene gelme artık, gel nene ya. Ya bak benim peşime verdiği zaman çok hızlı geliyor, tamam mı? Bak hala gelmedi. Abi orada tak. Bak geldi, tamam. Arkadaşlar kesinlikle gövdesine vurmayacağım. Gövdesine vurdum bir sıkıntı. Tamam buraya vurduk mu okey. Burası bizim aklımızda olsun. Şimdi ikinci parçayı yerleştirelim. Tamam buraya geldim, bunu da yerleştireyim. Orada ne var ya? Bu çok kötü oldu ya. Gerçekten şunun şurada olması çok kötü oldu ya. Abo naneyi yedik, naneyi yedik arkadaşlar, naneyi yedik. otuz saniyemiz var. otuz saniye çok hızlı geçiyor ya. Tamam bunu da buraya atayım. Nene daha uyanmamış.
Teddy'nin oraya bir bakmamız gerekiyor. Teddy'ye geldim. Bakalım Teddy'de bir şey çıkacak mı? Abi hard mode niye bu kadar zor yapmışlar ya? Tamam, silah parçası güzel güzel. Severiz severiz. Burada ne var? Burada bir şey yok. Her yere didik didik bakmam lazım. Şurada da karkey var. Bunu da bir alayım, arabaya bir yerleştireyim. Tamam, aç bakalım. Tamam, kuşun yemi çıktı. Burada ne var? Uy, silah parçası çok güzel. Bu arada ne ara kalktı, ne ara uyandı ya. Şunu almam lazım. Geliyor. Sakin sakin. Nero sakin Nero. Nere bir sakin nere. Bu ne hızdır, bu ne şiddet, bu ne celal. Nerede benim Fipokeyim? Fipokey almam lazım. Geliyor geliyor. Ver ulan, ver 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 ver. Gel. Ya son anda aklım gitti. Altıma sıçtım. Altıma ettim, altıma. Tamam, aldım aldım. Oh my god, oh my god. Harbiden altıma sıçtım ya. Dur tamam. Çok mükemmel gidiyoruz. Mükemmel ve ötesi. Burada ne var? Abi silah parçası da burada. Allah'ım gel kuş gel kuş gel. Tamam arkadaşlar, iki parçamızı bulduk. Bak çekici bulduk, tamam mı? Bu anahtarı bulduk. Mükemmel. Şimdi bize ne lazım? Bize ve bize ee, padlock key lazım. Bir de yanlış bilmiyorsam bize kod mu lazım? Ne lazım? Bir şey lazım. Şurayı çözmemiz için. Tamam. Ben hızlı bir şekilde gidip çekici de alayım. Çekici de aldım. Şu kapıyı bir açayım. Herhalde burada değil. Tamam, burası da okey. Weapon key al gelecek. Hadi bak geliyor, tamam. Arkadaşlar hızlı bir şekilde halledeceğiz. Hızlı bir şekilde. Gel bakalım, eteğine eteğine kondurduğum. Burada kalsın. Alayım şunu yukarıya. Çekiç yukarıda bize lazım olacak. Acaba pense yukarıda var mı? Umarım inşallah pense yukarıdadır. Pense yukarıdaysa bu işi kökten hallediyoruz. Gel bakalım. Penseyle işimiz bitti. Pardon, çekiçle arkadaşlar. Oh yes baby. Yes I am let. Okay the very good. I am the shit. Tamam, on numara. Şunu da alalım. Bununla işimiz var. Tamam. Her şey yerli yerinde. Kapıdan kaçacağımız için pense yine bize lazım olacak. Şunu da atalım aşağıya. Oh my god, şunu da alayım. Tamam. Bu arada herhalde inşallah uyanmamıştır. Onu bir kere daha indirmem lazım ki şunları oraya atayım. Tornavidamız da tamam. Sanki uyanmış. Bekliyor, uyanmış, tamam uyanmış. Eteğine vuracağım. Tamam, eteğine vurdum. Ya arkadaşım biraz yavaş uyan, biraz yavaş ya. <clears throat> Sen dersin sanki bizi mezara götürecek oğlum. Yes. Şunu da alayım. Arkadaşlar tornavidayı alıp kanala direkt ineceğim, tamam mı? Çok hızlı olmam lazım. Bazıları demişti Erol abi hard modda oynayamaz. Erol abi hard modu bitiremez. Arkadaşlar onlara bir zor yazabilir miyiz? Bir zor yazabilir miyiz onlara? Arkadaşlar bunu da buldum, güzel. Allah bu olmadı, bir dakika.
Neriman uyandı mı bilmiyorum. Bir dakika onu bir kere daha indirip arkadaşlar çok şey olmam lazım ya. Böyle ne bileyim. Sıça sıça oynuyorum. Tamam Neriman uyanmış. Neriman gel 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 gel. Kızım biraz yavaş uyan, bu ne kızdır Allah'ım yarabbim ya. Me Memleketimi yıkacaksın, ne yapacaksın? Tamam şimdi tornavida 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 çok önemli. Aşağı kat için tornavida çok önemli. Oradan padlock çıkabilir. <clears throat> İnşallah padlock'imiz aşağıdadır. Eğer padlock aşağıdaysa bu işi halletmiş durumdayız. İnşallah her şey yerli yerinde geçer. Tamam bak şimdi kanala indik, tamam mı? Şunu atalım aşağıya. Şunu da ver bana. Okey. Okey okey okey. Önce bir hapishaneyi açalım. Çok sıkıntı. Bu arada böcek burada daha hızlı, gördünüz değil mi? Sola nasıl kaçtı? Şunu tak buraya, tamam okey. Yes. Tamam bu işimizi görecek. Beni gördü, beni gördü, beni gördü. Arkadaşlar kanalda örümcek çok hızlı ya, aşırı hızlı ya. Neriman da hızlı, bu da hızlı ya. Bu arada videoya like atmayı unutma canım benim. Buraya kadar geldik. Burada durdurup bir like atıp bir de abone olabilirsin. Sizleri seviyorum. Bir de bir sonraki videoda hard modda nereden kaçmamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Bu sefer kapıdan kaçacağım. Diğerinde araba ve kanalla arasında kalacağım. Kanal diyorsanız kanal yazın yorumlara. Araba diyorsanız araba yazmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri seviyorum. Burayı açtık. <clears throat> Şurayı da halledelim. Oy et geldi bak, et işimizi görebilir. Dediğim gibi burada bug'lar çalışmıyor. Bug olmadığı için çok sıkıntı. Şunu atayım. Direkt buraya gireyim. Bana padlock key lazım. Burada ne çıkacak? Ya burada da bir karpuz çıksaydı on numara olurdu da buzdolabına biz neden bakmadık mutfağa hiç? Tamam bunu da buldum. Şimdi çok dikkatli oynamam lazım. Aşırı dikkatli oynamam lazım. Tamam böcek bizi görmedi. Böcek bu tarafa gidiyor. İnşallah orayı geçer. Geçti tamam. Okey, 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 çok güzel. Eğer ki anahtar olan yerde var ya, anahtarın olduğu yerde eğer ki şey çıkarsa muhteşem olacak. Ee, padlock key. Hadi tornavidayı aldık, hadi gidelim. Örümcek burada mı? Yok, tamam, devam et. Geldim girdim buraya. Hadi ne olursun bir padlock key çıkar da kurtulalım şundan. Hadi bakalım padlock key. Abi safe key çıktı. Safe key çıktı, bu bizi yanılttı arkadaşlar. Böcek kesin burada derken. Oh my god, very good, yes baby I'm. No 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 no. Oh. Oh. Tamam. Kaçtım. Neriman burada değil değil mi? Nene de burada değil. Okey şu eti de alayım. Yalnız orada bakmadığımız yer yine var.
Şunu da bir atayım buraya, tamam. Şimdi ne kaldı arkadaşlar? İki yer kaldı. Yalnız örümcek nerede? Sağda mı solda mı bilmiyorum. Uy, buradaymış, bir dakika. Hadi gider. Kaçtım kaçtım. Seri gidiyorum, seri gidiyorum. Beni görmedi. Şuraya bakayım ne var? Arabanın parçası var, işimize yaramıyor. Dediğim gibi arabayla kaçmayacağım. Asansör. Evet, burada ne çıkacak? Arkadaşlar asansörün numarasını bilmiyoruz. Açmadan önce yorumlara belirtebilirsiniz. Sizce bir mi yoksa iki mi? Bir diyorsanız yoruma yazın, iki diyorsanız yoruma yazın. Şimdi de tahminlendi merak ediyorum. Onun için ben ben kendi taktiğimi deneyeceğim. Taktiğim ise şöyledir arkadaşlar. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Kırmızı mum. Arkadaşlar bir çıktı, bir çıktı, bir çıktı. Açıyorum. Arkadaşlar bizi bu sefer harbiden yanılttı ya. Vallahi bizi bu sefer çok kötü yanılttı ya. Allah belanı vermesin Muzaffer. Tamam, bir şey olmaz. İkinci gündeyiz. Olabilir böyle şeyler. Yani bir kere neneyi indirmem lazım. Neneyi bir kere indirmem lazım. Yalnız nene ne... Oy yes! Altıma sıçtım Allah, bu nasıl bir geliş? Hayatım bu nasıl bir geliş ya? Böyle bir geliş yok ya. Vallahi böyle bir geliş yok ya. Ah, hele bak her yere ne bırakmış Allah'ım. Harbiden korktum ya. <laughs> Vallahi korktum. Al şunu bakalım. Hadi bakalım şuradan ne çıkacak ya. Bence burada anahtar çıkmayacak. Onun için fazla uğraşıyoruz, tamam. Şey çıktı. Kanalın bir parçası çıktı. Şu silahın parçasını da bir yerleştireyim. Bir parçası kaldı, o da büyük ihtimal mutfaktadır arkadaşlar. Öyle biliyorum. Bir yere bakacağım. Bir yere bakmam lazım. Eğer orada, eğer orada buji çıkarsa bunu kullanacağım. Buji çıkmazsa kullanmayacağım. Hemen bakıyorum burada buji var mı? Aha, kod geldi. Oh my god, bir dakika, kodu buldum. Çok güzel kodu buldum. Tamam, bu da tamam. Nene büyük ihtimal kalkmıştır. Nene büyük ihtimal kalktı, bilmiyorum. Nenenin ayak seslerini alıyorum. Tamam, nene geldi. Gel buraya, gel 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 gel. Tamam, sakin sakin sakin. Sen burada yat, ben geliyorum canım benim. Şimdi bize ne lazım? Bize padlock key lazım. Okey. Yalnız oradan buji de çıkabilir. Uy, bir dakika bir bakayım, burada şey var mı? Karpuz var mı? Karpuz. Abi karpuz nerede? Bir dakika, karpuz yok ortada. Aa! Bir dakika, karpuz nerede olabilir? Karpuz karpuz. Şu an düşünüyorum. Şu an düşünüyorum. Şu an düş... Tamam, ikinci parçayı da buraya atacağım. Attım. Şuradan gireceğim. Neriman bir buraya gelsin, ben buradan kaçayım. Arkadaşlar silah parçasını da aldım. Neriman'ı bir kere indireyim. Sonra diğer parçamı alıp aşağıdan alıp gideceğim, bilginiz olsun. Bakalım Neroş nene nerede? Nene! Şuraya bir ses vereyim. Gelsin aşağıya, bak nasıl harıl harıl gelecek. Kapıdan geldiği gibi vuracağım.
Neredesin hayatım? Çık ortaya. Bebeğim. Hayatım. Ya nerede bu ya bu? Ha geldi. Ya hak. Nene biraz kötü vurduk ama yapacak bir şey yok. Nene nenenin ağzı açık kaldı. Şunu alalım. Tek kafama takılan şey. Karpuz nerede? Karpuz nerede? Tamam, aşağı iniyorum. Burada benim bir parçam daha var. Onu da almam lazım. Yani bunda her an padlock key çıkabilir arkadaşlar. Şunu da aldım. Aa, karpuz asansörde olabilir mi acaba? Bir dakika, olabilir, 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 olabilir. Bu arada Neriman herhalde kalktı. Tamam, ayak sesini alıyorum. O kalktı. Ben hızlı bir şekilde kümese gideceğim. Şöyle soldan devam edeyim. İnşallah dedeyi getireceğiz arkadaşlar. Dedeyi getirmemiz lazım bu oyuna. Aç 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 aç. Şunu bir alayım. Tamam, bunu aldım. Hadi la burada. Burada padlock key çık da bizi güldür. Ya Buji, Allah belanı vermesin Buji. Arkadaşlar nerede olduğunu hepimiz biliyoruz. Nerede olduğunu hepimiz biliyoruz. Kesin asansördedir. Bence o karpuzu alırsak bu iş biter. Hadi ne olur bir asansöre doğru gidelim de bizi bir yanılsın ya. Harbiden bizi bir yanılsın ya. Örümcek yine buralarda, bak tam ağzımın içine girecek. Hızlıca asansöre gidiyorum. Tamam, hadi bakalım. Geldim. Açıyorum. Abi karpuz burada. Bak karpuzda padlock key çıkabilir. Karpuzda padlock key çıkabilir. Şu an biraz gerildim ya. Gerçekten biraz gerildim. Örümcek orada. Geri mi gidecek, gelecek mi bilmiyorum. Ya neden öyle duruyor? Ya buradaki örümcek biraz değişik ya. Biraz korkutucu açıkçası. Harbiden biraz korkutucu ya. Neyse, problem yok. Problem yok arkadaşlar. İnşallah burada değildir. Tamam. Arkadaşlar bunda çıkarsa padlock key işimiz nanay vallahi. Kaçarız ama çıkmazsa naneyi yeriz. Oh my god, oh my god, ulan nereden çıktı? Hele bak, hele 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 bak, hele bak, hele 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 bak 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 bak. Abo sanki burada duruyor. Sanki buran baba bak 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 bak. Hareketlere bak. Bak ben buradan çıktığım gibi vuracak ha. Kapıyı zorlasın sonra. Yavaş yavaş bakacağım. Arkadaşlar biraz daha gitsin. Geliyor mu la? Tamam, gitti herhalde. Çok hızlı vurmam. Arkadaşlar padlock key bulduk. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Bir hayırlı olsun alırız. Bir hayırlı olsun alırız. Allah'ım şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Weapon key falan almam lazım. Weapon key'im nerede?
Tamam, şimdi ona vurabilirim ve kaçabilirim. Bir kere vurmadan kaçamayız değil mi? Hadi gel canım benim, gel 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 gel. Neredesin? Ya hak. Tamam. Yes. I am, let's go. Yes baby. I am shit. Oh my god. Very good. Yeah. Abo şeyleri kesmemişim. Bir dakika, bunları kesmemişim. Unuttum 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 unuttum. Açıyorum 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 açıyorum. Kes. Yes baby. Nereye kalmadan kaç. Nerede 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 anahtarım? Hadi ver bana. Yes. Oh my god, very good. Bizim adımız Kıyıcı Eroş, Kıyıcı Eroş. Arkadaşlar güzel geçirdik. Bence muhteşem bir kaçış oldu. Biraz zorladı beni ama yapacak bir şey yok. Tek merak ettiğim şey dede açıldı mı arkadaşlar? Ona bakacağım. Oh my god, yes. İnşallah dede açılmıştır. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Dedemiz açıldı. Vallahi dedeyi açtık. Dedemiz geldi. Granny bir eve, muhteşem bir olay ve dede geldi. Çok güzel, muhteşem oldu. Bir sonraki videoda dedeyle oynayacağız arkadaşlar. Ben bir bu modun şeyine bakacağım. Özelliklerine bakacağım. Hard modda ne açılıyor, kolay modda ne açılıyor, dedeyle neneyle hard modda ne açılıyor, kilitler nelerdir, Slendrina gelecek mi? Bunların hepsine bakacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bir videonun daha sonuna geldim. Eğer like atmadıysan kesinlikle like at. Eğer videoyu beğenmediysen kesinlikle beğen. Kanalda abone ol. Güzel bir yorum at. Seni seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Oh my god.